Merhaba. Yeni bir güne başladık. Erkenden hazırlıklarımızı yapıyoruz. Kahvaltımı ve şeyi hazırladım. Sadece kahve içip yola çıkacağım galiba. Kahvaltıyı da yanımıza götüreceğiz. Evet. Sebzeli yumurta yaptım. Domates, biber, yumurta. Menemen sayılmaz. O yüzden menemen diyemiyorum. Ama sebzeli yumurta oldu. Şimdi karnım aç olmadığı halde kahvaltı yapmaya zorluyorum kendimi. Ama karnı aç olduğu halde kahvaltı yapmak istemeyenler de var. Tabii şu an bugün için şeyden bahsetmiyorum. Garipten, garibin iştahı yerinde. Fakat Mercan yanaşmıyor. Mercan ve Bruno da hastalandı. Bruno da yanaşmıyor. Bruno'ya antibiyotik verdim. Çünkü hafiften bir öksürüğü olduğunun farkındayım. Kavga ediyorlar, birbirlerine tırnak atıyorlar, sonra da enfekte oluyorlar. Ama bu Bruno'nun derdi nedir bilmiyorum. Tanık olduğum şeylerden farklı. Yemiyor. Akşam ağzına batikum sürmeye çalıştım. Büyük bir direnişle karşılaştık. Batikum, batikumu rağmen, bir parça batikum akıtmama rağmen bu sabah bir şey yemedi. Ben Bruno şimdi, şimdi de kötü kötü bakıyor. Oysa aramız çok iyiydi Bruno'ydu son zamanlarda. Bana sevgi gösterisi yapıyordu. Yanağını yanağıma sürüyordu. Şimdi uzak durmaya çalışıyor. Neyin nesi anlamış değilim. Mercan nereye kayboldu onu da anlamadım. Sokağa çıkmam lazım ama bugün erken gideceğiz. İşe erken gideceğiz. Bu yüzden onu takip edemeyeceğim. Akşam artık. Akşama kadar aç dolaşacak hayvan. Yalap şalap yiyor. Ah, vitaminini biraz arttırdım. Onun dışında yapabileceğim bir şey yoktu. Evet. Bu akşam da bir parça geç geleceğim. Her zamankinden bir parça daha geç geleceğim.
Evet, yapacak bir şey yok. Bekleyecek. Doydun mu kızım? Doydun mu garibim? Garibim işler yerinde olunca keyfim yerinde oluyor. Heh, verdiğimin yarısını yemiş. Bu da kârdır. Bir şeyler yemeleri lazım. Mutlaka bir şeyler yemeleri lazım. Evet. Ben utangacım moduyla şey yapmayayım. Şimdi yavrulara da yiyeceklerini verdik. Onu tuvaletten çıkınca ekmek arası yapacağım. Doymayan kedi var mı? Var. Sokakta yaşayanlar. Doymadı. Cesur bir parça yakınlara gelmeye çalıştı. İki lokma verdi. Cesur'u engellediler. Bebiş. Gel. Oh. Hay Allah. Evet. Akıllısın lan. Çok kafan çalışıyor senin. Bakayım gözün nasıl olmuş bugün. Gelirken damlalarını da alacağım. Aa, bugün pazar. Bugün yapamayacağız o işi. Yarına kalıyor. Neyse. Evet. O zaman yanımızda boşuna gezdirmenin bir anlamı yok. Ama unutmamak adına biz çantamıza koyalım şeyleri, kapları. Miyamoto. Oh. Şimdi acilen tuvalete girmem lazım. Yoksa geç kalacağız. On çeyrek geçiyor zaten. Fırsat bulursak devamını getiririz. Şimdilik bu kadar. Evet, nihayet yola çıkabildik. Oğlum. Hasta oğlum benim. Antibiyotiği verdik. Akşama nasıl olacak bilmiyorum. Cesur. Evet. Mercan'a bakıyorum.
Evet. Sabah sabah vaktim yok. Kız seni mi kovalıyorlar? Yoshi. Evet. Oh. Mercan yok ortalıkta. Geliyor musun? Fazla uzaklaşma ama. Fazla uzaklaşma kızım. Pazar sabahı saat yediye çeyrek var. on beş dakikada şeyde olurum. Metroda. Metro fazla beklemezse ucu ucuna işe yetişiriz. Oh. İki günlük izne rağmen daha dinlenemedim. İki gün boyunca yattık ama her bir iki gün daha yatarız. O kadar yorulmuşum. Oh, kızım daha fazla gelme. Seninle burada vedalaşalım biz. Tamam mı? Hadi köşede vedalaşalım. Güzel kızım benim. Sen daha fazla gelme. Burada, burada ayrılalım senden. <laughs> Hı? Kız. Sen, sen de mi? Sen de mi beni? Yaşıymış. Hadi araba geliyor. Siz burada kalın. Oh. Ah. Yoshi gelme Yoshi. Yoshi oğlum. Hadi, hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Heh, aferin. Kızım hadi. Hadi gelme. Gelme. Burada kal. Oh. Araba ezecek diyordum, kopuyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Geleceğim. Akşama geleceğim kızım. Oğlum akşama geleceğim. Hadi. Hadi eve gidin. Hadi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Hadi hadi hadi.
Evet. İnşallah takip etmezler beni. Yoshi, oğlum hadi, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Gelme oğlum, tamam, akşama geleceğim ben. Hadi. Oğlum gelme. Hadi, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi, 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 hadi. Beni geciktiriyorsunuz. Hadi. Sen, hadi, hadi oğlum, hadi oğlum benim, hadi oğlum benim. Oğlum. Hadi, hadi bakalım. Hadi bakalım. Ana. <laughs> Pamuk Prenses buralardaymış. Hadi, hadi. Bak Pamuk Prenses burada. Tamam, hadi, hadi. Oh. Oh. Peşime takılsın istemiyorum. Evet. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Orada kaldılar gibi. Evet, orada kaldılar yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.